Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Ayt Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 157 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz, abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. F fonksiyonun grafiği bize verilmiş. Diyor ki eksi 2'den 3'e fx dx'in integrali nedir? Eksi 2 dediği yer arkadaşlar şurada bir yerde. Dur, kalemi almayı unutmuşum, özür dilerim. Şurası eksi 2. 3 dediği yerde şurada bir yerde. Eksi 2'den 3'e, eksi 2'den 3'e fx dx demek fx ile x ekseni arasındaki alan demektir. Tamam hocam, şuranın alanını önce bir bulalım. Hocam nerenin alanını bulalım? Şu dikdörtgenin bana bir alanını söyler misiniz? <laughs> Tabanımız 1 birim, yüksekliğimiz 1 birim, 1 kere 1. Hocam buranın alanı 1'dir. Güzel. Şuranın alanı, şu üçgenin alanı, taban 1, yükseklik 1. Şuranın alanı da 1 bölü 2. Şuranın alanı da 1 bölü 2. Şuranın alanı da tabanımız 2 birim, yüksekliğimiz 1 birim, 2 birim. Tamam. Eğri ile x ekseni arasındaki alan ama x eksenin altındaysa negatif, x eksenin üstündeyse pozitif. E tamam da şu ikisi x eksenin altında değil mi kardeşim? Evet. O zaman eksi 1, eksi 1 bölü 2 artı. Şu x de x eksenin üstünde değil mi kardeşim? 1 bölü 2 artı 2, soru bitmiştir, geçmiş olsun. Yani artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2'yi götürdü. Eksi 1'den 2'nin toplamı da 1'dir. Var mı şıklarda? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Mantık bu, olay bu. Şimdi fx eşittir 1 bölü x fonksiyonun 1-2 aralığında. Bakın 1 ile 2 aralığında. Adam kaç parçaya bölmüş? 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüş. Zaten buradan da ondan bahsediyor. Diyor ki Riemann alt toplamları 1, 5 bölü 4, 3 bölü 2, 7 bölü 4 ve 2'ymiş. Tamam. Buna göre diyor ki bu toplamı veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kaç parçaya bölmüştü? 2'den 1'i çıkardım 1. Kaç parçaya bölmüş? 1, 2, 3, 4'e bölünmüş bölü 4. Tamam. Her bir parçanın uzunluğu 1 bölü 4'müş. Tamam hocam. Şimdi arkadaşlar izleyin, izleyin, izleyin. Şurası 1 ise 1 bölü 4 eklersen burası ne olur? Hocam 5 bölü 4 olur. Evet, 5 bölü 4. Bakın 5 bölü 4. Sonraki parçanın uzunluğu bak onu da bize vermiş. 3 bölü 2. Yani 5 bölü 4'e 1 bölü 4 ekleyin. 6 bölü 5 bölü 4'e evet 1 bölü 5 bölü 4'e 1 bölü 4 ekledim. 6 bölü 4 yani 3 bölü 2. Bakın 3 bölü 2.
Şurası da bir daha 1 bölü 4 ekleyin 7 bölü 4. Tamam. Şimdi hocam, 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 hocam. Şu alt Riemann'ı bana bulun desem. Şu alt Riemann'ı bana nasıl bulursunuz? Hocam yüksekliğimiz f5 bölü 4'tür. Evet, 5 bölü 4'ün gittiği yer f5 bölü 4'tür. Tabanımızda 5 bölü 4'ten 1'i çıkarın 1 bölü 4. Yani 1 bölü 4 çarpı f5 bölü 4. 1 bölü 4 çarpı f5 bölü 4. Görüyor musunuz arkadaşlar? Artı. Şunun tabanı yine 1 bölü 4. Ama yüksekliğimiz 3 bölü 2 yerine yazıyorsunuz. Şurası f 3 bölü 2 olur. Yani f 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 4. F 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 artı. Şuranın alanını bana bulur musunuz morun? Tabanımız 1 bölü 4. Yüksekliğimiz 7 bölü 4'ü fonksiyonda yerine yazıyorsunuz. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Mantık bu, olay bu. Güzel bir soruymuş. Bu sefer de üst Riemann'ı istiyor sanırım. Evet, 1 ile 4 aralığında 3 eş parçaya ayrılmış üst Riemann toplamı nedir diyor. Gençler kolay, bakın. Şu tabanımız zaten 2 birim. Bak pardon, 1 ile 2 arası 1 birim. Şu yüksekliğimiz bu değil mi? 2'nin gittiği yer. 1'in gittiği yer değil. 2'nin gittiği yer. Fonksiyonda 2'nin gittiği yer 2 yazar mısınız? 4. Şu 3'ün gittiği yer. Onu bulur musunuz? 3 yazdınız 9. Şu 4'ün gittiği yer. Onu bulur musunuz? Hocam 16. Tamam. Tabanımız 1 birim. Yüksekliğimiz 4 birim. O zaman buranın alanı ne olur arkadaşlar? Şuraya A1 desem, şuraya A2 desem, şuraya A3 desem. A1'imiz, tabanımız 1 birim. Yüksekliğimiz 4 birim. Alanı 4. Bana A2'yi bulun desem tabanımız yine 1 birim. Yüksekliğimiz 9 birim. Yani 9. Bana A3'ü bulun desem tabanımız yine 1 birim. Yüksekliğimiz 16. Yani 16. Toplayın. Hocam 29. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Ne diyor arkadaşlar? Bize bir fx'in grafiği verilmiş, görüyorsunuz. Diyor ki bunu 3 birim aşağı kaydır. Şimdi ben bunu 3 birim aşağı kaydıracağım. Şimdi buyurun arkadaşlar, bunu bir 3 birim aşağı kaydıralım. 1, 2, 3 birim. Buradan başlatacağız. Tamam. Bu da 1, 2, 3 birim buraya getireceğim. Bu da 1, 2, 3 birim buraya gelecek. Tamam, benim grafiğim şöyle geldi. Şöyle geldi. Tamam. İşte 3 birim aşağı kaydırılmış hali budur. Şimdi o zaman burayı da bir silelim. Yani bizim burayla bir işimiz kalmadı arkadaşlar. A, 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 A. Hani hafiften bir silelim ki en azından gözükmesin. <laughs> Yani sıkıntı olmasın.
Silmeye çalışıyoruz. <laughs> Tamam. Tamam, artık üstten işimiz kalmadı. Şimdi bu alt tarafa odaklanacağım. Bu yeni oluşan bu grafiğimizin ismi GX grafiğiymiş. Ala sana GX. Şimdi şuranın arkadaşlar bak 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 benzerliği kullanarak bana şu uzunluğu bulacaksınız kardeşim. Hocam benzerliği ben nasıl kullanacağım? Şurada kullanacaksınız arkadaşlar. Şurası kaç birim? 2 birim. Şurası kaç birim? 1 birim. 2'nin 1'e oranı. O zaman şurası 2K ise vallahi kusura bakmayın. Şurası da K'dır. Toplamı kaç K? 3K 5'ten. Evet, 3K eşittir 5'ten. K'yı 5 bölü 3 buldum. Tamam. K'yı 5 bölü 3 bulduk. O zaman burası 2K ne olur? Şurası 10 bölü 3 olur. 10 bölü 3. O zaman şuraya ben A1 dersem A1'in alanı ne olur? Hocam 2. 2 dik kenarın çarpımı bölü 2. Çarpı 10 bölü 3 bölü 2. 2 dik kenarın çarpımı bölü 2. 22'ye ya da bu 2 bu 2'yi götürdü. 10 bölü 3 çıktı. Hocam şuranın alanı 10 bölü 3 ise şurada simetrisi burası da 10 bölü 3'tür. Şimdi geldik şu minik üçgenin alanını bulmaya. Tamam. Yani şuradan bahsediyorum. Burayı da bulursak bence soru bitecek. Tabanımız K'ydı. Hani K'ya 2K demiştim. K'yı ne bulmuştum? 5 bölü 3. Yüksekliğimiz de 1. 5 bölü 3 çarpı 1 bölü 2'den o da 5 bölü 6 mı çıktı? Evet. Burası 5 bölü 6 ise şurası da 5 bölü 6. Tamam. Şimdi benden ne istiyorsun kardeşim? 0'dan 10'a. 0'dan 10'a. X eksenin altında kalanlar eksi, x eksenin üstünde kalanlar artı. X eksenin altında kalan A1 alanı yani eksi. A1 alanı ne bulmuştum? 10 bölü 3. Ama eksi. Artı. Şu maviyle karaladığım yer 5 bölü 6 idi. Artı 5 bölü 6. Sağda da onun simetrisi var. Bakın o da 5 bölü 6. Eksi. Bu da altta kalıyor x eksenin. Yine 10 bölü 3. Soru bitmiştir arkadaşlar. Eksi 10 bölü 3. Eksi 10 bölü 3 daha. Eksi 20 bölü 3. Şu ikisinin toplamı da artı 10 bölü 6. Yani 5 bölü 3. Topladınız eksi 15 bölü 3. Yani eksi 5 var mı şıklarda? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Şu 6'yı da düzgün yazalım ya. Ah. <laughs> Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Mantık bu, olay bu. Vallahi güzel bir soru. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Haydi.
Şurası A noktası verilmiş. Şu taralı alana 28 demiş, A'yı istiyor. Gençler şu eğrinin altındaki alan nasıl bulunur? 2'den A'ya. Al sana 2'den A'ya. Fonksiyonumuzun ismi ne? 3 bölü 2 x kare çarpı dx. A bu ifade neye eşitmiş? Hocam 28'e eşitmiş. Soru bitmiştir. Şunun integralini alır mısınız? 3 bölü 2 x küp bölü 3. Nereden nereye? 2'den A'ya. Eşittir 28'e. Şu 3 3'ü götürdü mü? Götürdük hocam. Önce üstteki A'yı yazıyorsunuz. Hocam A küp bölü 2. Sonra alttaki 2'yi yazıyorsunuz. Eksi 8 bölü 2 eşittir 28'e. 8 bölü 2 4'tür. Eksi 4. Karşıya attım artı 4'ten. A küp bölü 2 eşittir 32'den. İçler dışlar çarpımı yaptım. Hocam A küp 64'ten. A 4'tür. Soru benden A istiyor zaten. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Vay vay vay. Gençler soru ne diyor? Bir arazi, bu arazi uzunlukları şekildeki verilen doğru parçalarıyla onar metre genişliğinde 7 kısma ayrılıyor. Evet doğru, 7 kısma ayrılmış. Alt Riemann toplamı. Önce bir alt Riemann toplamını bulalım. Şimdi gençler şurası 30, şurası 32. Alt Riemann demek şurası arkadaşlar. Şu alttan dur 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 dur. Doğrumuzu çizelim. A. Al sana alt Riemann. Alt Riemann'ı bulalım. Şurası arkadaşlar tabanımız 10 birim. Yüksekliğimiz de 30. Çarpınca şurası ne olur arkadaşlar? 300 olur. Evet. Yani alanımız 300 olur. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Şuranın alandan bahsediyorum. Şuranın alanı 300. Geldik şuraya. 32, 33. Tabii ki küçük olana göre yapacaksınız. 32'ye göre yapacaksınız. 32 ile 10'un çarpımı şurası da 320'dir alanı. Şurası 30. Görüyor musunuz? Şuranın alanı 300. 28'e göre yapacaksınız. Alt Riemann dediği için. Şurası 280. Yine küçük olan 28'dir. Evet, alt Riemann'ı istiyor. Burası da 280. 30, 32 tabii ki 30'a göre yapacaksınız. Şuranın alanı 300. 32'ye göre yapacaksınız. Şuranın alanı da 320. Şimdi bana bu alanları toplar mısınız? Alt Riemann toplamı. 300. 320.
300, 280, 280, 300, 300 diyorum. 300, 300, 320. Gerçekten de 7 parça oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bana bunları toplar mısınız? Hocam 0, 2, 16, 20. Elde var 2. 9, 10, 11, 12, 13, 13, <laughs> 13, 2 elde var. 15, 6 daha 21. 2100 metrekare oldu. Soru ne diyor arkadaşlar? Her 5 metrekaresi için bir adet fidan dikilmekte. Ha, 2100'ü de 5'e böldün mü fidan sayısını bulursunuz. Soru bitmiştir, geçmiş olsun. Hadi 2100'ü 5'e böler misiniz? Hocam 2100'ü 5'e bölünce 2100 bölü 5, 4 defa var 21, 0 aşağı indirdim, 2 defa var 10, 0 0 0'ı indirdim, 0 attım, 420. Var mı şıklarda 420? Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Ne diyor arkadaşlar? Bize böyle bir parabol vermiş. Zaten parabolümüz bu. Diyor ki x ile y ile birlikte birinci bölgenin alanı. Yani şuranın alanını benden istiyor değil mi? E tamam. Nereden nereye? Hocam 0'dan 3'e. Eğrimizin ismine eksi x kare artı 2x artı 3 çarpı dx. Geçmiş olsun, soru bitmiştir. A bana bunu bul, soru bitti. Ya bu kadar niye abartıyorsun ki? De ki taralı alan nedir de. Eksi x karenin integrali eksi x küp bölü 3. 2x'in integrali x kare artı 3x. 0'dan 3'e. Zaten 3 yazmamız yeterli. 0'ı yazmayacağım. 3'ün küpü 27. 3'e böldüm 9. Önde eksimiz var. Eksi 9. 3 yazdım artı 9. 3 yazdım artı 9. Aa, şu 9 9'u götürdü. E cevap 9. Soru bitmiştir, geçmiş olsun. Tamam. Ne diyor sorumuz arkadaşlar? Eksi 6'dan, eksi 6 neresi? 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6. Yani şu sınırdan artı 6 dediği de herhalde şurası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu aralığı istiyor.
Eğri ile x ekseni arasındaki alan. Gençler x eksenimiz zaten bu. Evet. Eğri de valla kusura bakmayın. Bunun alanını ayrı hesaplayacaksınız. Şu sol taraftan bahsediyorum. Şuranın alanını ayrı hesaplayacaksınız. <clears throat> Yani şuradan bahsediyorum. Şuranın alanını ayrı. Bak bu da çok önemli ha. Şu minik üçgenin alanını ayrı. Çünkü x eksenin altında kalmış. Şu minik üçgenin alanını ayrı. Şu üstteki dikdörtgende, yani şuradan bahsediyorum, alanını ayrı hesaplayacağız. Hadi hocam hesaplayalım. Tamam hesaplayalım. Şimdi burada ben bir yamuk görüyorum. Yamukta alt taban burası 1, 2, 3 birim. Üst taban burası kaç birim arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Tamam. Şuraya A1 dedim. A1'imizin sonucu alt taban 3 birim, üst taban 5 birim bölü 2 çarpı yükseklik 1, 2, 3, 4 birim. Ah, bu sana A1'i verir. 8'i 2'ye böldüm 4, 16. Şimdi geldik A2'yi bulmaya. Şuraya da A2 diyelim. A2 eşittir. Hocam ben burada da bir yamuk görüyorum. Alt taban 1 birim. Üst taban 1, 2, 3, 4 birim değil mi? 1, 2, 3, 4 birim. 1 artı 4 bölü 2 çarpı yüksekliğimiz. Kaç birim? Sayalım 1, 1, 2, 3 birim. Ah. Yani 5, 15 bölü 2. Şimdi geldik şuraya. Şuraya da A3 desem sorun olur mu? Ah. A3. A3'ü bulalım. Valla A3'ü yine benzerlik yapacağım. Arkadaşlar şu A3'ün olduğu yerde mecburen benzerlik yapmam lazım. Çünkü taban belli değil. Şöyle, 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 şöyle. Şuranın 1, 2, 3 birim olduğu belli. Şuranın 1 birim olduğu belli. Tamam. Şu taban da 1, 2 birim olduğu belli. Tamamı. Burası 1'e 3 ise burası K'ya, şurası da 3K. O zaman 4K 2'den K'yı 1 bölü 2 buldum. O zaman K 1 bölü 2 ise şu uzunluğumuz 3K değil miydi? Evet hocam. O zaman 3 bölü 2 çarpı evet şurası 3 bölü 2 çarpı yüksekliğimiz 3 birim bölü 2. Yani 9 bölü 4.
Şu minik alan, yani şuradan bahsediyorum. Onu da bulalım. Şuraya da A4 diyelim. Tamam. A4 eşittir. Yani şuraya arkadaşlar, şuraya da A4 dedim. Karıştırmayın maksat. A4'te tabanımız kaydı. Evet, tabanımız kaydı. Yani 1 bölü 2. Yüksekliğimiz 1 birim bölü 2. Yani 1 bölü 4. Tamam, onu da buldum. Şimdi geldik aşı dikdörtgen alanı. Şuraya da A5 diyelim. Hocam A5'te bulursak soru bitiyor mu? Bitiyor. Tabanımız 1, 2, 3 birim. Yüksekliğimiz 1, 2, 3 birim. Çarptım 9. Bitti. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Eksi 6'dan 6'ya. Şu baştan şu sona kadar. X eksenin altında kalanlar eksi, üstünde kalanlar artı. Şimdi x eksenin üstünde kalan A1 alanımız var. Yani artı. Artı 16. A2 x eksenin üstünde kalıyor. Yani artı 15 bölü 2. A3 x eksenin altında kalıyor. Yani eksi 9 bölü 4. A4'ümüz x eksenin üstünde kalıyor. Artı 1 bölü 4. Ve A5'imiz x eksenin üstünde kalıyor. Yani artı 9. A bitti. A bana A bunu bul. Soru bitmiştir. Oh be. Şimdi şu ikisini topladık arkadaşlar. Eksi 8 bölü 4'ten eksi 2 olur. Tamam hocam. Şimdi 15 bölü 2'nin de 7,5 olduğunu biliyorum. Buraya böyle bir 7,5 yazalım hele. Ah, çünkü şıklara baktım hepsi buçuk buçuk, yani buçuklar da var. Yani bölü 2 olarak istemiyor. Tamam. Şimdi 16'dan 2 çıktı. 14. 9 da burada var. 23. 23'e 7,5 ekleyin. 30,5. Var mı şıklarda 30,5? Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam.